İlketv ekranlarından merhaba, mutlu günler değerli izleyenler. Saatlerimiz 14'ü göstermekte. Ben Yadigar Anlı, haber zamanıyla karşınızdayız. İlk adresimiz Mardin olacak. Sabah saatlerinde çeşitli adreslere polis operasyonları gerçekleşti ve baskınlarda siyasetçilerin yanı sıra gazeteci Öznur Değer de gözaltına alındı.
Mardin'in Merkez Artuklu, Nusaybin ve Kızıltepe ilçelerindeki kimi adreslere polis operasyonları düzenlendi. Baskınlarda aralarında siyasetçilerin de bulunduğu çok sayıda kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınanlar arasında Jinnews muhabiri Öznur Değer de bulunuyor. Gazeteci Öznur Değer, Kızıltepe ilçesindeki aile evine yapılan baskınla gözaltına alındı. Gazeteci evine düzenlenen baskın sırasında darp edildiğini ifade etti. Evde yapılan aramada dijital malzemelerine el konuldu. Geçtiğimiz aylarda kentte haber takibi yaptığı sırada bir polisin cinsiyetçi söylemine maruz kalan Değer bu duruma tepki göstermiş, yine sosyal medya platformları üzerinden kimliği belirsiz kişilerce tehdit edilmişti. Buna karşı suç duyurusunda bulunan Değer hakkında Mardin Valiliği ise polise yönelik tepkisi nedeniyle kamu görevlisine hakaret iddiasıyla adli soruşturma başlatıldığını duyurmuştu.
Görevden alınıp yerine kayyım atanan Dersim Belediyesi'nin seçilmiş eş başkanı Birsen Orhan'a kayyım protestolarında yaptığı konuşmalar nedeniyle yargılandığı davada 5 ay hapis cezası verildi.
İçişleri Bakanlığı kararı ile 22 Kasım 2024 tarihinde görevden alınıp kayyum atanan Dersim Belediyesi'nin seçilmiş eş başkanlarından Birsen Orhan'ın yargılandığı dava görüldü. Orhan hakkında belediyeye kayyum atanması sonrasında gerçekleşen protestolarda yaptığı konuşmalar nedeniyle halkı suç işlemeye alenen tahrik suçlamasıyla dava açılmıştı. Tunceli 1. Asliye Ceza Mahkemesi'nde yargılandığı duruşmaya Orhan katılmadı. Avukatlarının hazır bulunduğu duruşmada esas hakkındaki mütalasını mahkemeye sunan iddia makamı Orhan'a ceza verilmesini istedi.
Dersim'de seçimler
Avukatların yaptığı savunmanın ardından kararını açıklayan mahkeme heyeti Orhan'a 5 ay hapis cezası verilmesine hükmetti.
Sahte içkiye bağlı ölümler yine gündemde. Ankara Valisi Vasip Şahin'den bir açıklama geldi. Sahte içki kullanımına bağlı olarak 33 kişinin hayatını kaybettiğini açıkladı. İstanbul'da da geçen ay 38 kişi yaşamını yitirmişti.
Sahte içki can almaya devam ediyor. İstanbul'da geçen ay sahte içki nedeniyle 38 kişinin hayatını kaybetmesinin ardından Ankara'da da 33 kişinin hayatını kaybettiği açıklandı. Açıklamayı Ankara Valisi Vasip Şahin yaptı.
Sahte alkol kullanımına bağlı olarak 33 vatandaşımız vefat etmiştir. Şu anda da halihazırda 20 şahıs da 20 kişi de hastanelerimizde yoğun bakımda tedavi altındadır.
CHP Genel Başkan Yardımcısı Burhanettin Bulut da bir açıklama yaparak iktidarı önlem almaya çağırdı. Bulut, alkol fiyatlarındaki fahiş artışın vatandaşları sahte içkiye yönlendirdiğine, bunun sonucunda ise ölümlerin yaşandığına dikkat çekti.
Ekonomiyle ilgili bir haberimiz var. Bir açıklama var sırada. Merkez Bankası 2025 yıl sonu enflasyon tahminini %21'den %24'e çıkardı. Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan, enflasyondaki yukarı yönlü revizyonun herhangi bir şekilde para politikasında duruş değişikliğine işaret etmediğini söyledi.
Merkez Bankası yıl sonu enflasyon tahminini yükseltti. Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan, 2025 yıl sonu enflasyon tahminlerinin %24 olduğunu duyurdu.
2025 yıl sonunda enflasyonun %24 seviyesinde gerçekleşeceğini tahmin ediyoruz. 2026 yıl sonu için %12 olan enflasyon tahminimizi ise koruduk.
Karahan, para politikası duruşlarında bir değişiklik olmadığını da söyledi.
Bu revizyon para politikasının görece etki alanı dışındaki unsurlardan kaynaklanıyor. Bu nedenle para politikası duruşuna ilişkin herhangi bir gevşeme sinyali taşımıyor.
Karahan, enflasyonda kalıcı düşüş ve fiyat istikrarı sağlanana kadar kararlılıkla çalışacaklarını da söyledi. Merkez Bankası 2024 yılının 4. enflasyon raporu toplantısında 2025 yıl sonu enflasyon tahminini %21 olarak açıklamıştı.
Devlet Denetleme Kurulu'na herhangi bir yargı kararı olmaksızın kamu görevlilerinin görevden uzaklaştırma yetkisinin verilmesi tartışma yaratmaya devam ediyor. CHP yasanın iptal edilmesi için Anayasa Mahkemesi'ne başvuracak.
Resmi gazetede 4 Şubat'ta yayımlanarak yürürlüğe giren torba kanunla TMSF'ye ve Devlet Denetleme Kurulu'na tanınan olağanüstü yetkiler tartışma yarattı. Kanunla Devlet Denetleme Kurulu her kademe ve rütbedeki kamu hizmetlisini görevden alma yetkisini aldı. DDK artık belediyeler, barolar, meslek odaları, sendikalardaki seçilmiş yöneticileri bile görevden alabilecek.
Muhalefet DDK'ya verilen yetkilerin keyfi kullanılabileceğine işaret ediyor. CHP Grup Başkan Vekili Murat Emir kanunu Anayasa Mahkemesi'ne taşıyacaklarını söyledi.
Biz Anayasa Mahkemesi'ne ivedilikle götüreceğiz. Daha önce zaten bu maddeleri götürmüştük. Hazırlığımız tam. Bir de tabii yürütmeyi durdurma talepli götüreceğiz.
Emir söz konusu kanunun tehlikelerine dikkat çekti.
Hem idarenin hem yargının yerine geçiyor ve var olan yargı, var olan verdikleri karar da anında uygulanıyor. Yani kişi görevden alınıyor. Eğer kendi hakkını aramak durumunda kaldığında da yargıya gidiyor. Oysa asıl yapılması gereken denetçi raporunu yazar ve ilgili birimlere bırakır. İlgili birimlere de iletir. Dolayısıyla burada tam bir hukuksuzluk, tam bir yetki birleşmesi, Devlet Denetleme Kurulu'nun olağanüstü yetkilere haiz kılınması ve böylelikle otoriter rejimin iyice güçlendirilmeye çalışılması çabası var.
Profesör Doktor Pınar Giritlioğlu İlke TV'de Konuşma Zamanı programına konuk oldu. 6 Şubat depremlerinin ikinci yıl dönümünde deprem bölgesinde en çok tartışılan konulardan biri olan rezerv alanlarına ilişkin bilgi verdi. Giritlioğlu deprem kentlerinde rezerv alan sorununun nelere yol açtığını anlattı.
Profesör Doktor Pınar Giritlioğlu 6 Şubat depremlerinin ikinci yıl dönümünde rezerv alanlarına ilişkin İlke TV'ye konuştu.
Rezerv alan hiçbir kriteri, hiçbir bilimsel tanımı olmayan bir kavram olarak kanunda yer almıştı. Özellikle kriterleri konmamıştı. Çünkü gördük ki bu zamanlar içerisinde bakanlık bunu istediği gibi kullanabiliyordu. Ve kullandı da. Yani akşam yatıp sabah kalktığında parselinin olduğu yer işte rezerv alan mı olur? Oradan alınır başka bir yere mi sürülür? Çünkü o yasa bir mülke çökme yasası olarak tasarlanmıştı. Yani devlet gelip sizin herhangi bir yerinize <clears throat> paydaş olabiliyor, ortak oluyor.
Rezerv alanlarının deprem kentlerinde nelere yol açtığını anlatan Profesör Giritlioğlu bu alanların amacına aykırı kullanıldığını belirtti.
Rezerv alanın nasıl bir araç olduğunu, ne kadar tehlikeli bir araç olduğunu aslında gördük. Hatta şöyle bir şey getirildi. Tamamen amacına aykırı bir şekilde. Üçüncü şahıslar bile gidip Kentsel Dönüşüm Başkanlığı kuruldu o torba yasayla. Kentsel Dönüşüm Başkanlığı gidip diyebiliyor ki al benim işte şeyimin %30'unu ya da bunun karşılığında parayı Bu alanı bana rezerv alanı ilan et. Tek şeyi buranın bir özel proje alanı haline gelmesi. Yani ayrıcalıklı haklar alabilmek ve sebepsiz zenginleşmeye sebebiyet verilmesi.
Rezerv alanların hangi amaçlarla kullanılması gerektiğine değinen Giritlioğlu, önceliğin afet olması gerektiğini vurguladı.
Afet için rezerv alanı ilan ediliyorsa bir alan, o amaçla planı yapılmalı dedik. Hani restorana gidiyorsunuz, masa rezerve ettiriyorsunuz. Siz gelene kadar garson orayı dolu mu tutuyor, müşteri mi oturtuyor, boş mu tutuyor? Boş tutuyor. Rezerv alanı aslında böyle bir amaçla kullanılmalı. Yani işte geçici barınma alanı aslında tam karşılığı budur. Yani afet durumunda geçici barınma alanı olarak kullanılmalı. Onun dışında da
Mevcut milletvekillerine tanınan trafikte ceza muafiyetinin kapsamının genişletileceği iddiası var ve iddiaya göre 3000 eski milletvekiline de ceza muafiyeti getirilmek üzere.
Milletvekillerine sağlanan ayrıcalıklara bir yenisi daha ekleniyor. Sözcü gazetesinde yer alan habere göre mevcut milletvekillerine tanınan trafikte ceza muafiyeti hakkının kapsamının genişletilmesi öngörülüyor. Artık eski vekiller de kırmızı ışıkta da geçse, hatalı park da yapsa ve hız sınırını aşıp radara da yakalansa tek kuruş trafik cezası ödemeyecek. Mevcut milletvekillerinin iki aracı, eski milletvekillerinin de bir aracı trafik cezasından muaf olacak. Plakaya yazılan cezalar ise TBMM tarafından ödenecek. Mevcut milletvekillerine tanınan bu hakkın kapsamının genişletilmesiyle trafikte 3600 imtiyazlı eski ve yeni vekil yaratılacak. Karar TBMM Başkanı Numan Kurtulmuş tarafından onaylanırsa yürürlüğe girecek.
Diyarbakır'da örgüt mensubu olduğu oğlu çatışmada öldürülen Halise Aksoy'a örgüt üyeliği suçlamasıyla yargılandığı davada 6 yıl 3 ay hapis cezası verildi.
Örgüt mensubu olup 2017'de Dersim'de çıkan bir çatışmada hayatını kaybeden Agit İpek'in annesi Halise Aksoy'un bir tanığın beyanları doğrultusunda örgüt üyeliği iddiasıyla yargılandığı davada karar çıktı. Aksoy'un oğluna ait kemiklerin kendisine bir kutu içerisinde kargo ile teslim edilmesi kamuoyunun gündemine oturmuştu. Bu olay akabinde tanığın beyanları doğrultusunda 2023 yılında tutuklanıp daha sonra tahliye edilen Aksoy'un yargılandığı dava Diyarbakır 10. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülmeye devam etti. Aksoy'un katılmadığı duruşmada avukatları hazır bulundu. Duruşmada mütalasını sunan iddia makamı Aksoy'un cezalandırılmasını talep etti.
Mütalaya karşı savunma yapan avukatlarsa somut bir delil içermeyen tanık beyanlarının esas alınmamasını, tanığın beyanlarıyla yargılanan birçok kişi hakkında daha önce beraat kararı verildiğini hatırlatarak bu kararlardan bazılarını mahkemeye sundu ve müvekkillerinin beraatini talep etti. Kararını açıklayan mahkeme heyeti Halise Aksoy'a 6 yıl 3 ay hapis cezası verdi.
Dış gündemle devam ediyoruz. İsrail saldırılarının yerle bir ettiği Gazze şeridinde evlerini kaybeden Filistinliler soğuk ve yağışlı havada çadırlarda kalıyor. Gazze kentinde şiddetli rüzgar bazı çadırları uçururken bazı çadırlar da yağış sonucunda sular altında kaldı.
15 ay süren İsrail saldırılarının enkaza çevirdiği Gazze şeridinde Filistinliler kış aylarını çadırlarda geçirerek atlatmaya çalışıyor. Yağışlar ve şiddetli rüzgar çok sayıda barınma merkezini ve mülteci kamplarını vuruyor. Bazı çadırlar uçarken kimi çadırlarda sular altında kalıyor. Aralarında yaşlı kadın ve çocukların da bulunduğu binlerce yerinden edilmiş Filistinli geceyi soğukta ısıtıcı olmadan geçiriyor. Filistinli yetkililer Gazze kentinde en az 120 bin çadıra ihtiyaç duyulduğunu ifade ediyor. İsrail'in Gazze şeridine 7 Ekim 2023'ten ateşkesin yürürlüğe girdiği 19 Ocak'a kadar sürdürdüğü saldırılarında 14 binden fazlası enkaz altında kaybolanlar olmak üzere 61 binden fazla kişi hayatını kaybetti. Gazze'deki hükümetin medya ofisinin verilerine göre İsrail'in 471 gün sürdürdüğü saldırılarda hastane, ev ve yerinden edilen Filistinlilerin sığındığı okullar dahil olmak üzere Gazze şeridinin altyapısının %88'i yok edildi.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile ilgili tutuklama kararından dolayı Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne yaptırım öngören karara imza attı.
It's a campaign of pressure to see if we can get something done.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile ilgili tutuklama kararından dolayı Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne yaptırım öngören kararı imza attı.
He doesn't want to do what some people think will automatically happen because they're very
The tariffs, like, what do you mean when you say that Europe?
Uluslararası Ceza Mahkemesi Netanyahu ile eski İsrail Savunma Bakanı Yoav Gallant hakkında 21 Kasım 2024'te tutuklama emri çıkarmıştı.
We've made
Trump, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin Amerika'yı ve İsrail gibi yakın müttefiklerini temelsiz ve gayrimeşru şekilde hedef aldığını savundu.
and lived there and died there and
Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin Netanyahu aleyhinde Gazze'deki savaş suçlarına atıfla çıkardığı tutuklama kararını kabul etmediklerini kaydeden Trump, mahkemenin tutuklama kararı ile görevini kötüye kullandığını iddia etti.
the Houthis as a terrorist organization that's trying to destroy world shipping throughout the world.
Trump, her iki ülkede Roma statüsüne taraf veya Uluslararası Ceza Mahkemesi üyesi olmadığı için Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin ABD veya İsrail üzerinde herhangi bir yargı yetkisi bulunmamaktadır dedi.
We had no threat when I left office. Hamas advertises arsenal. He said we have people that are extreme.
Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin ABD ile İsrail gibi yakın müttefiklerini hedef aldığını savunan Trump, kararnamesiyle bu kurum yetkililerine yaptırım uygulanacağını belirtti.
Söz konusu kararname, Uluslararası Ceza Mahkemesi yetkililerinin Amerikan vizesi almalarını ve ABD ile finansal işlemler yapmalarını bloke edecek.
Vahap Ayhan'ın Katmanlar sergisi İstanbul Skala Galeri'de sanatseverleri ağırlamaya devam ediyor. Sanatçı sergiyi İlke TV'ye anlattı.
Sanatçı Vahap Ayhan'ın kişisel sergisi Katmanlar İstanbul Skala Galeri'de ziyaretçileri bekliyor. Sergide Ayhan'ın son 2 yılda ürettiği 18 çalışması yer alıyor. Sanatçı kilim, halı, cicim gibi geleneksel dokuma türlerini bir yansıma olarak kullanıyor. İnce fırçalarla dikiş ipi gibi kesintisiz çizgileri tuval üzerine işliyor. Sergide tuval çalışmalarının yanı sıra statik bir heykel, tekrarlayan bir döngü içinde kanayan Melek Tavus isimli eser gibi farklı işlerde yer alıyor. Vahap Ayhan Katmanlar hakkında İlke TV'ye konuştu.
Serginin genelinde dikiş ipi gibi ince çizgilerle karşılaşırsınız. İp, yumak ve dokuma yani hereke yapılmış gibi işler yer alır. Sanat üslubum içerik ve teknik açısından ağaçtan yapılan iplik bükme veya örme işlemi olan teşhi tekniğine dayandırarak tanımlıyorum.
Sanatçı bu yaklaşımı teşizm olarak adlandırıyor.
Hatta Eyüp Burç işlerimi gördüğünde tamam bu teşizm dedi ve adı öyle kaldı. O günden beridir de bu şekilde kullanıyoruz üslubu. Çalışmalarımda sadece bir tekniğe veya bir akıma bağlı olmadığını da söyleyebilirim. Zaman zaman zero akımı, opart ya da ofurizm, süpermatizm gibi etkiler de ve aynı şekilde etnik ve kültürel öğelerin izlerini de görmek mümkün.
Vahap Ayhan'ın ilham kaynağı ise çocukluğundan kalan anılar.
Tabii bunun yanında kültürel kodlar da devreye giriyor. O küçük dairelerde hayatın döngüsü ve evrensel bir anlamı keşfetmeye başladım. Beni besleyen şey ise annemin anlattığı yazılmamış masallardı. Yani hikayeleri, yani çırokları.
Katmanlar 15 Şubat'a kadar Skala Galeri'de görülebilir.
Şimdilik veda ediyoruz. Saat başında tekrar karşınızda olacağız.